Uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhabalar. Bugünkü ele alacağımız kitabımız Bülent Gardiyanoğlu'nun yazmış olduğu Kendini Ertelemekten Vazgeç adlı kitap. Yine bir kişisel gelişim kitabı. Neden bu Kendini Ertelemekten Vazgeç adlı kitabı anlatmayı, okumayı seçtim peki? Bana göre ertelemek, bende de halihazırda bulunan ve toplumun çoğu kişisinde bulunan bir hastalık. Peki bu kitabı okuyarak erteleme huyumdan vazgeçebildim mi? Pek de sayılmaz. Gördüğünüz üzere birkaç <laughs> aydır video atmıyorum. Anlaşıldığı üzere pek de sorularıma yanıt bulamamışım. Ancak insanın kendini ertelemekten vazgeçmesinde sorularının cevabının çok basit olduğunu bana gösterdi bu kitap. Bizler ölümlü yaratıklarız, insanlarız. Yaradan bize iyi kötü, uzun kısa, zengin fakir bir şekilde bir ömür bahşetti. Hayatımızı böyle devam ettireceğiz. Bu ömrü doldurmaksa bizlere kalmış. İçeriğini belirlemekse bizlere kalmış. Tabi bu dediklerim inanıştan inanışa göre değişir. Videonun sonunda daha açıklayıcı anlatırım. Bana soracak olursanız da ömrümüzden bir şeyleri çabalamadan, bir şeyler uğruna çalışmadan geçirdiğimiz her saniye, her an heba edilmiş bir ziyandır. Halk arasında çok da söylenen bir söz vardır. Allah boş duranı sevmez diye. Benim inanışıma göre tabii ki de. Hatta bu videoyu izleyen belki de herkesin inanışına göre böyledir. Boş durmayalım, ertelemeyelim diye şeyler söylemek çok kolay. Böyle laflar, laf ebeliği yapmak çok kolay. Peki biz nasıl bu huyumuzdan vazgeçebiliriz? Bunlar hakkında konuşalım biraz. İcraate gelince neden ertelemekten vazgeçemiyoruz? Neden zamanımızı boşa harcamaktan vazgeçemiyoruz? Neden iki kez, üç kez bitirdiğimiz dizinin üçüncü kez, dördüncü kez tekrarına başlıyoruz? Neden bir kitabı okumak yerine, bir bilgilendirici videoyu izlemek yerine zamanımızı hala daha boşa götürüyoruz? Dediğim gibi böyle sözler söylemek, öğütler vermek kolay. Şimdiye kadar söylediğim sözlerin, söylediğim şeylerin sizlerin bilmediğinizi düşünmüyorum bile. Ben de şunu hatırlatmak isterim. Hayaller kurmak, planlar yapmak, düşüncelere dalmak kolay. Ama bunları icraate getirmek çoğumuza zor geliyor. Hatta erteleme konusunda halk arasında yine geyikleşmiş bir deyiş olan pazartesi başlarım. Çoğumuz herhangi bir şey için pazartesi başlarım, aman pazartesi diyete başlarım, pazartesi adam akıllı ders çalışmaya başlarım gibi bahaneler öne sürdük bugüne kadar. Bu pazartesi başlarım geyiği ise ertelemenin toplumumuza ne kadar da yakıştığını, ne kadar da bulaştığını gösteriyor aslında. Peki neden erteliyoruz? İnsanın gelişiminin gerek zihinsel, gerek bedensel, gerekse ruhsal gelişiminin temelleri çocukluk çağında atılır ve bu temellere dayanır. Bu güçlü temellere dayanır hayatı boyunca. Eğer çocukluğumuzda herhangi bir gelişimimiz, bu saydığım zihinsel, bedensel, ruhsal gelişimlerimizden birisi bir travma, bir korku, bir kaygı yüzünden etkilenirse hayatımız boyunca bu güçlü temelden kaynağını alır ve öyle devam eder. Yani bu temeller üzerine kurulur bizim düşüncelerimiz. Önceki videolarımda anlattığım üzere. Peki insan sadece çocukluk dönemindeki gelişimleri sayesinde mi bugünlere geldi? Yani bizim gelişimimiz sadece o zamanlarda mı şekilleniyor? Bizim ulaşamadığımız zamanlarda, çocukluğumuzda. Şu anki erteleme huyumuzun sebebi o mu diye bir soru geliyor olabilir aklınıza. Bu sorunun cevabı tam olarak sizsiniz. Sizce öyle mi? Gelişimimiz sadece çocukluğumuzda mı? Yoksa şu an bir gelişim kaydedebilir miyiz? Hatta şu an bu videoyu ne amaçla izlediğinizde bile gizli cevabınız. <clears throat> Bu videoyu gerçekten kendinizi geliştirmek, ertelemekten vazgeçmek için mi izliyorsunuz? Yoksa benim arkadaşım olduğunuz için mi? Yoksa arkada bir ses olsun diye mi izliyorsunuz? Cevabınız eğer kendinizi geliştirmekse sizin sorduğunuz cevabı da hayır oluyor. İnsan kendini sadece çocukluk döneminde geliştirmiyor. Sadece katı temellerini o dönemde atıyor diye bir cevap verebilirim ben de. Eğer bir şekilde kendinizi geliştirme yoluna başvurmuşsanız gerek kendiniz gerek çevreniz için olayın büyük bir kısmını çözmüşsünüz demektir zaten. Peki insan niye kendini geliştirmek ister? Çoğu insan kendine değer verdiği için, ileride daha iyi bir yaşamı istediği için, hatta daireler, yatlar, katlar istediği için kendini geliştirmek ister. Yattığı yerden para kazanmak için kendini geliştirmek ister. Kimileri annesi, babası, eşi, çocuğu için kendini geliştirmek ister. Kimileri ise kendinden fazla değer verdiği biri için kendini geliştirmek ister. Onun için daha iyi bir birey olabilmek için. Neyse, biraz kitabımızın içeriğine bakalım. Buradan devam edelim erteleme konusunda. Kitabımız çok da uzun olmayan iki yüz kırk sayfadan oluşan bir kitap ve içinde küçük küçük başlıklar, alt başlıklar üzerine kurulmuş temeli ve içinde Benim hoşuma giden ilham verici sözler de mevcut. Birkaç tanesini sonraları paylaşmayı istiyorum sizinle hatta. Hatta kitabın birkaç bölümü benim de ilk videomun konusu olan Bilinçaltının Gücü adlı kitaba göndermeler içeriyor. Oradan alıntılar içeriyor. Bu da benim çok hoşuma gitti. Peki bana soracak olursanız bu kitap alınmalı mı? Kesinlikle alınmalı diyemem. İlla alın vesaire diyemem. Çünkü kitap içeriğinin çoğu aslında içimizde bildiğimiz şeyler. Ancak siz de benim gibi bildiğiniz, aslında bildiğiniz bir şeyi başka bir ağızdan duymayı, bir yerlerde okumayı seviyorsanız tavsiye ederim. Hatta bu düşünceyi komik kitabın içinden komik de bir örnek vereyim. Adamın biri bir gün hastalanmış ve doktora gitmiş. Doktor muayenesini etmiş, teşhisini koymuş. Hastaya reçetesini yazıp vermiş. Ee, sonra da demiş ki iki hafta sonra tekrardan kontrole gel bakalım. Hasta iki hafta sonra tekrardan kontrole gelmiş ve daha ağır, kötü bir şekilde. Doktor hastaya sormuş. İlk sorduğu şey, ilaçlarını içtin mi? Hasta da demiş ki içecek miydik? Bu hikayeden birçok yere bağlamak istiyorum aslında. Cevabın sizde olduğunu söylemiştim yani. Birilerinden direktifler duymaya hayatımız boyunca o kadar alışmışız ki bu komik hikayede anlatıldığı üzere bir ilacın atılması, içilmesi gerektiğini herkes bilir. Lakin yine de birinden, bilir kişiden direktifi duyup içimizi rahatlatmamız gerekir. Demem o ki kendimizi ertelemekten vazgeçmek için, gelişimimizi daha iyi yerlere getirmek için yapmamız gereken şey aslında çok basit. Kendimiz olmak. Kendimizi ertelemekten vazgeçirmek. Ne bu benim videoda anlattığım sözlere bağlı. Görüyorsunuz ki iki üç aydır video çekmiyorum. <laughs> Kendim bile vazgeçemedim ertelemekten. <clears throat> Ne bir arkadaşınızın sizi gaza getirmesine bağlı. Sen yaparsın edersin tarzında. Ne de e, yüzlerce lira verip de kendini geliştirme uzmanı olan bireylerin konferansına gidip de onların gazlamalarını duymak. Siz aslansınız, kaplansınız, yaparsınız tarzında. Herkesin yöntemi, cevabı farklıdır. Olay tamamen kendi içimizde saklı. Hatta anlattığım bu doktor hikayesinde doktoru suçlu bulup da hastayı aslında haklı bulanlar bile olacaktır aranızda belki de. İşte doktor söylemesi lazımdı, ilacı atması gerektiğini gibi. Öyle düşünenler de korkmasın, onların cevapları da kendilerinin içinde. Kitapta geçen ve <clears throat> benim hoşuma giden birkaç sözü sizlerle paylaşmak isterim. Birisi size on sene, yirmi sene önce bir söz söylemiş, işte sen yapamazsın, edemezsin veya sen yaparsın, senden iyi doktor olur, senden iyi mühendis olur tarzında sözler söylemiş ve siz hala o sözlerde takılı kalmışsanız o on yirmi seneniz boşa gitmiş demektir.
Bana göre artık siz o insanın hayatınız boyunca, o on yirmi sene boyunca kölesi olmuşsunuz demektir. O on yirmi seneyi sırf ona bir şeyler çabalamak için harcamışsınız demektir. Kendiniz için değil. Kitabın içinde geçen bir başka hoşuma giden söz ise şu. Benim benimle aynı fikirde olan insanlara ihtiyacım yok. Benim konusunda uzman insanlara ihtiyacım var ve kalbi temiz insanlara. Beni pohpohlayacak insanlara değil, dünyadaki yedi sekiz milyar insandan sadece biri olduğumu hatırlatacak insanlara ihtiyacım var. Kendimizi erteleme konusuna tekrardan dönersek, kitapta e, bir küçük bir örnek vermiş kendimizi erteleme konusunda ve e, benim çok hoşuma gitti. Çünkü düşünceleri, soyut düşünceleri somutlaştırmak, kafamızda belli kalıplara oturtmak çok önemlidir çünkü. Vahşi bir at düşünün. O atı dizginlemek çok zordur, öyle değil mi? Peki şimdi bir düzine on iki tane vahşi at düşünün. on ikisini aynı anda dizginlemek mi daha zordur? on iki tanesini her gün birini dizginlemek mi daha zordur? Bu örnekten anlaşılacağı üzere sorunlarımızı erteleyip çözmemek bizlere ileride daha büyük sınavlara sebep olacak. Bir öğrenci olarak şu örneği de verebilirim. Atıyorum on iki tane ödev vermişler size. O on iki tane ödevi bitirmek içinse on iki gün vermişler. Siz on iki günün on bir günü boyunca yatıp son gün yaparım diye ertelerseniz son bir gün hiçbirini adam akıllı yapamazsınız. Ancak o on iki gün boyunca her gün sabah atıyorum sekizde dokuzda kalkıp her gün bir ödevi iki, bir ödeve iki üç saat ayırıp o ödevi bitirdikten sonra günün geri kalanınızı kendinize ayırsanız hayatınız daha iyi olur. Burada bir de konu şuna geliyor. Atıyorum on iki günün altı gününü boşa geçirdiniz. Geriye altı gün kaldı. O altı günde çoğu insan pes ediyor. Zaten yapamam, altı günde bitiremem diye. Ee, aslında kendini erteleme konusunda insanın başını en çok ağrıtan şey de budur. Çok geç kaldım. Artık yapamam. Artık edemem düşüncesidir. Geç kaldık diyelim. Geç kaldığımızda çoğu insan pes eder. Yapmaz. Peki bu konuya çabalamazsak hiçbir şey başaramayacağız. Peki ya çabaladığımızı düşünürsek bu konu hakkında? Şöyle yine öğrenci olduğum için şöyle bir örnek verebilirim. Atıyorum sınava beş on dakika kalmış ve artık sınava girmeye çok az kaldı. Neredeyse hiç çalışmadınız diyelim. Ve notlara bakıyorsunuz böyle. Bir soru gözünüze ilişiyor beş on dakika kala. O soruyu ezberleyeyim diyorsunuz. Ve şansınıza hocanız sınavda da size o soruyu soruyor.
Kazandınız, sınavı geçtiniz. Peki hiç çabalamasaydınız son o beş on dakikada kalacaktınız, geçemeyecektiniz. Ha belki çabaladınız, o soru sorulmadı. O beş on dakikada o soruyu öğrenmiş oldunuz. Bir sonraki sınavda o soruya çalışmayıp zaten aklınızda o soru olmuş olarak sınava gireceksiniz. O soruyu bilmiş olarak sınava hazırlanacaksınız. Yine hiçbir şey kaybetmediniz. Yani kendini erteleyen insanların çoğunlukla söylediği gibi keşke dememek için çabalamayı bırakmamak gerek. Son olarak kitaptan bağımsız şöyle bir hikaye anlatayım. Zamanında Hazreti Ali radıyallahu anh'a birisi geldi ve şu soruyu sordu. Ya Ali, siz Müslümanlar ölümden sonraki hayata inanıyorsunuz, ahiret hayatına. Onun için çabalıyorsunuz, ibadetler ediyorsunuz. Yaşamınızın belli bir kısmını ona harcıyorsunuz. Peki ya ölümden sonraki hayat yoksa boşa geçirmiş olmuyor musunuz hayatınızın o dönemlerini? Hazreti Ali de cevaplamış. Eğer ölümden sonra ahiret hayatı yoksa sizler de aynı kefedesiniz, bizler de. İkimiz için de sonsuz bir hiçlik olacak. Bir şey olmayacak. Peki ya varsa o zaman sizlerin hali nice olur demiş. Aslında kendini ertelemekten ziyade çabalamak adına daha fazla konuştuk. Kendimizi geliştirmek adına daha fazla konuştuk bugün ama kendimizi ertelemememiz için insanın öncelikle çabalamayı öğrenmesi gerek. Bu yüzden bu konu üzerinde çok durdum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere.